Evet arkadaşlar, bugün sizlere Beam N G Drive nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Google Chrome'a giriyorsunuz. Ondan sonra buraya oyun indir Club yazıyoruz. Buraya oyun indir yazıyoruz. Buradaki siteye giriyoruz. Ondan sonra buradaki alt kısmından Beam N G Drive yazıyoruz ve aratıyoruz. Ondan sonra burada buradakine basıp devamını, devamını oku diyoruz. Ondan sonra bakın burada Google Drive yazıyor. Ona tıklayın. Diğerlerine tıklamayın. Ondan sonra burada böyle ekran çıkıyor. Burada indiriliyor diyor. İptal edin siz. Ondan sonra şu sırayı kapatın. Tekrardan Google Drive'a girin. Burada indir diyorsunuz. Yine de indir diyorsunuz. Ondan sonra burada iniyor. Böyle gözükebiliyor bazen. Benim internetim kötü olduğundan da böyle olabilir. Ben yüklemiştim. O yüzden ben e, bundan kapatayım. İşte. Ondan sonra yüklendikten sonra her açtığınızda burada Launch'a tıklayın. Ondan sonra bakın böyle açılıyor şu an. İşte burada istediğiniz haritayı, istediğiniz arabayı seçin, oynayın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.